Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereyim. Çok güzel bir gol attım. Surge'le. İzleyelim. Bu arada ne haber lan benim. Ne haber lan yazan isimli. Surge olan benim yani. Bakın. Burası değil. Böyle bakın. Şöyle boom. Bir daha göstereyim. Burada böyle. Şimdi şöyle gidiyorum. Şuradan bir trick shot atıp ışınlanıyorum ve golümü atıyorum. Yani Hyra gibi yaptım resmen. Resmen Hyra gibi yaptım. Bu videoya 10 like bekliyorum. Gelirse bir gol daha atacağım böyle. Görüşürüz.